Benden ceza vermemi istedi.
Ne yapmışlar?
Bisküvi yemişler, yalan söylemişler.
Yemişler bisküvi.
Evet. Bütün ev halkına da bunu söylememi istediler. Benden şahsi olarak da olabilir ama senin kararın olacak. Onlara ceza vermemeni istiyorum dedi. Ben bireysel karardan önce size de danışayım dedim. Nasıl ceza verilebilir?
İyi yaptım bence.
Ne yapabiliriz?
Bir hafta boyunca bulaşık yerinden ayrılmasınlar.
Bir hafta çok büyük bir ceza olmaz. 2-3 günlük bulaşık yıkama cezası
Bence 2 gün bulaşıkları hepsini yıkayıp 2 günde havuz başına yatsınlar.
Temizlik desek cıvıtacaklar, yapamayacaklar.
Temizlik yapamazlar. Bu sefer başında durmak zorunda kalırız ev
Yapmazlar.
Aynen öyle yani.
işlerine. Ama bulaşıkta değil, bulaşıkta dururlar.
Aynen, bence de bulaşık.
Bulaşıklar yani o manada.
Onur o gün yumuşatıcıyı gösteriyor. Diyor ki bulaşıkları bununla yıkayın. Ben diyor 2 gündür bunu diyor bununla yıkıyorum diyor, pırıl pırıl oluyor diyor.
O kadarını gösteririz ya.
Niye diyor bu deterjanı kullanıyorsunuz?
Onu oradan kaldırırız bir kere. Tamam işte ceza bu. 4 gün bulaşık yıkayacaklar ve yani kimse de bulaşığına dokunmayacak. Herkes koyacak önüne, yıkayacak yani.
Özellikle söyle yani. Sadece sofradan tabağımızı kaldırıp oraya koyuyoruz.
Aslında sofradan da kaldırmasak daha mantıklı da neyse.
Başka hiçbir şey yapmıyoruz. O kadar da hani evet şey yapmayalım. Sinir ortadan çıkmasın.
Ama aç kalmasından yazık. Ben de düşündüm şu anda açlık çok zor.
Yok, öyle olmaz.
Benim için.
Bence bütün hafta bulaşıkları yıkasın.
Bence 4 günde değil.
Yani
Şimdi onların zaten elenme potasında olmadıkları için 14 günlük biletleri var.
Yarın yemek yok zaten.
En kötü. Yani şimdi elenme potasında sadece biz varız. 4 kişi. Ondan sonra çıkacaklar. Bir daha elenme çıkacak. Yani yine bir hafta daha kalacaklar. Bence hatta yani öbür haftaya kadar bütün bulaşıkları yıkasın.
Ya bulaşık etkili bir sebep olur mu? Etkili bir...
Kesinlikle olur. Kesinlikle olur.
Bir tanesi tamam, bulaşık yıkamak olsun. Bütün ama kaç gününü belirleyelim. Ama sadece bulaşık yıkamak değil, sofra toplamak, kaldırmak ve oraları süpürmek.
Bana çok yetersiz geliyor bulaşık yıkamak ya.
İkinci ceza
Bence her tarafı temizletelim ya.
Bence başka bir şeye fırsatları olmaz.
Kızların bak, kızların odasını, erkeklerin odasını temizletelim, tuvaletleri temizletelim,
bence
Bana
lavaboları
tamam ha onu.
yetersiz geliyor.
temizletelim.
Ha, ben de onu
Ha böyle daha yani
Bulaşık. Anladın mı?
diyecektim.
doyurucu bir şey olsun.
Benim kesinlikle bulaşık. Yani 14 gün boyunca bulaşıkları da yıkasınlar abi.
İkincisi havuza giremesinler. Havuza giremesinler.
Ciddi ceza olması lazım.
Çünkü çok seviyorlar havuzu ve giremesinler. Üçüncüsü de lavaboları da temizlesinler.
Ben diyorum ki kesinlikle ve kesinlikle ikisi yan yana olduğu sürece değil 4 gün 24 günde verseniz onlar eğlenecekler. Onlara ceza gibi gelmeyecek. Onların yan yana olmaması gerekiyor. Ki ceza olduğunu anlaması için.
Kurunun yanında yaş dayandı ha.
Ha?
Sinan dayandı. Kurunun yanında yaş dayandı.
Yani şöyle mesela bir gün boyunca diyelim ki Onur sabahtan akşam bulaşık yıkayacaksa bir saniye bile o bulaşık mekanına oraya Sinan
Alp de öyle gitmedi mi? O da akıllı olsun.
Ben öyle düşünmüyorum ya.
yaklaşmayacak. Yani anladın mı dediğimi? Yani ancak onlar eğlenemediği sürece ceza olur.
Yani her şeyde şey yüklemek
Can sıkılırsa ceza olur, anladın mı dediğimi? Yoksa ikisi bulaşık yıkarken hiçbir şekilde onlara ceza olmayacak ya da yer süpürürken ya da başka bir mevzu. Çünkü içeride biz ikimiz olduğumuz sürece hiç önemli değil falan, hani eğlenirize vuruyorlar çünkü muhabbeti.
Eğlence olarak
O anlamda söylüyorum.